Merhaba, Deryanın Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesle yapılabilecek en güzel yemeklerden bir tanesini yapıyoruz arkadaşlar. Patates sandal sefası. Tadıyla muhteşem, görüntüsüyle bir o kadar efsane olan yemeğimizi size şu şekilde tanıtmak istiyorum. İçerisinde kıymalı harç kullandık arkadaşlar. Üzerinde ise patates püresi ve kaşar peyniri var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şahane bir tat ve koku yayıyor etrafa arkadaşlar. Eğer hazırsanız buyurun yapılışını birlikte izleyelim. Yemeğimiz için toplamda 3 adet patates kullanıyoruz arkadaşlar. Kabuklarını soyup yıkadım patatesleri. Şimdi yapmamız gereken patatesleri ikiye bölüp içlerini güzel bir şekilde oymak. Bunun için patatesimizi şu şekilde tam ortasına denk gelecek şekilde ayarlayıp kesiyoruz. Tüm patateslerimizi aynı işlemi yapalım. Öncelikle tamamını iki eşit parçaya bölelim. Patateslerimizi bu şekilde kestik arkadaşlar. Şimdi içlerini güzel bir şekilde oyacağız. Bu oyma işlemi için kabak oyacağı kullanabilirsiniz. Benim elimde olmadığı için çay kaşığıyla oyacağım. Şu şekilde. Zaten oyması çok kolay. Bu oyduğumuz parçaları da tabii ki ziyan etmiyoruz. Patates püresi yapacağız ve yemeğimizin en üstüne o şekilde kullanacağız arkadaşlar. Oyarken de dikkat edelim. Çok fazla derine inmeyelim yoksa çatlıyor, yırtılıyor tabanı. O yüzden dikkatli bir şekilde çevire çevire oyalım. Evet arkadaşlar, tüm patateslerimizi güzel bir şekilde oyduk. İç malzemesini de içinden çıkanları da ayrı bir kapta biriktirdik. Şimdi onları haşlanmak üzere tencereme alıyorum. Dediğim gibi bunu patates püresi yapıp yemeğimizin en üstünde kullanacağım. Şimdi içerisine kaynar su ve bir tatlı kaşığına yakın tuz ekleyip kaynamaya bırakıyorum. Patatesimi tencereme aldım. Suyunu ekledim ve tuzunu da ekleyerek kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, diğer taraftan da patateslerimizi uygun bir borcamımıza dizelim. Şu şekilde. Ve sosunu hazırlayalım. Sosu için 2 yemek kaşığına yakın sıvı yağ, tuz, pul biber, karabiber ve kekik kullanıyorum. Bunları patateslerimizin her yüzeyine güzel bir şekilde dağıtacağız arkadaşlar. Şu şekilde kekik ve karabiber. Güzel bir şekilde karıştıralım ve tüm patateslerimize hazırlamış olduğumuz bu sostan güzel bir şekilde sürelim. Şimdi patatesin iç kısmına sürdük. Şu şekilde dış yüzeyine de aynı şekilde sürelim. Şimdi bunları yaptıktan sonra ben fırınımı da ayarladım 180 dereceye. Patateslerimizi bu haliyle yaklaşık olarak 10 dakika fırında tutacağız arkadaşlar. Pişmeye yakın bir hale gelmiş olacak. Biz de bu sırada kıymalı harcımızı hazırlayacağız. Patateslerimizin tamamını sosa buladık. Şimdi fırınımıza alıyoruz. Dediğim gibi yaklaşık olarak 10 dakikalık pişmesi yeterli. Patateslerimizi fırına attıktan hemen sonra kıymalı harcı hazırlıyoruz. Kıymalı harç için yarım soğan kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu küpler halinde doğrayalım. Arkadaşlar ben iç harç olarak kıyma kullanıyorum ama siz kuşbaşı da kullanabilirsiniz. Kuşbaşı da farklı oluyor, güzel oluyor.
Arkadaşlar patatesin her türlüsü o kadar çok seviliyor ki elimizde bir patates varsa o patatesle yapamayacağımız hiçbir çeşit yok. Yani aklımıza gelen her çeşit ürünü yapabiliriz. Bu şekilde fırın yemeklerinde, kızartmalarda, cipslerde çok fazla üründe kullanabiliriz. O yüzden patates bulunmaz bir nimet. Doğranmış soğanlarımızı tavamızın içerisine alalım. Uygun bir tavanın içerisine. İçerisine yaklaşık olarak 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim ve ocağımıza alalım. Soğanlarımız kavruluncaya kadar bu şekilde karıştıralım. Kavrulduktan sonra içerisine kıymamızı ekleyeceğiz. Kıymamızın ölçüsü 200 gram. 3 tane patates için yeterli bir ölçü. Eğer siz daha fazla patates kullanacaksanız kıymanızın ölçüsünü de artırabilirsiniz. Soğanlarımızı güzel bir şekilde kavurduk. Şimdi içerisine kıymasını ekliyoruz. Bu şekilde de arkadaşlar kıymalarımız neredeyse pişinceye kadar kavuracağız. Kıymaların rengi biraz dönsün. Döndükten sonra içerisine baharatlarını ekleyeceğiz. Baharat olarak karabiber, pul biber ve tuz kullanıyorum. Kıymayı da yeterince kavurduk. Şimdi içerisine söylemiş olduğum baharatları ekliyoruz. Yeteri kadar tuz, karabiber ve pul biber. İç harcımızı hazırlamış olduk. Şimdi ocağımızın altını kapatalım. Patateslerimiz de haşlandı arkadaşlar, suya koymuş olduğumuz patatesler. Ondan da püre yapacağız. Nasıl yaptığımızı göstereceğim size şimdi. Patatesimiz yeterince haşlanmış. Ocağımın altını kapattım. Şimdi içerisindeki suyunu süzüp blenderdan geçireceğim patatesimizi öncelikli olarak. Daha sonra içerisine tereyağı, tuz, karabiber ve süt ekleyerek püremizi hazırlayacağım. Patatesimizin suyunu güzel bir şekilde süzdük. Şimdi blenderdan geçiriyoruz. Patatesimizi blenderdan güzel bir şekilde çektik. Hiç topak kalmadı. İstediğimiz kıvam da buydu zaten. Şimdi içerisine yarım yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı süt, tuz ve karabiber ekliyoruz. Tüm malzemelerimizi ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Margarinimiz eriyinceye kadar. Patatesimiz zaten sıcak olduğu için margarinimiz de tereyağımız da içerisinde kolay bir şekilde eriyecek. Patateslerimizi fırından çıkardık. Tüm malzemelerimizi de hazırladık arkadaşlar. İç harcımız ve patates püremiz. Şimdi yapmamız gereken iç harcını her patatesimize eşit bir şekilde dağıtmak. İç harcımızı güzel bir şekilde yerleştirdik. Şimdi son olarak her bir patates diliminin üzerine hazırlamış olduğumuz püreden yerleştirmek. Bu püre sayesinde arkadaşlar patatesin içini oyduğumuz kısımda ziyan olmamış oluyor. Siz de mutlaka bu şekilde yapın. Arkadaşlar bunu bir arkadaşınız, akrabanız tatsın. Sizden muhakkak tarifini isteyecektir. Tadı o kadar güzel. Yapması da gördüğünüz gibi bir o kadar basit ve pratik. Patatesle dediğim gibi yapılmayacak şey yok arkadaşlar. Kanalımda patatesle yapmış olduğum pek çok tarif var. Onları bakıp izleyebilirsiniz. Her birinin tadı birbirinden güzel oldu.
Şimdi son olarak tüm patateslerimizin üzerine kaşar peyniri rendeleyelim. Şimdi tekrar fırına alacağız yemeğimizi ama arkadaşlar böyleyken bile o kadar güzel görünüyor ki şu an yemek için kendimi zor tutuyorum diyebilirim. Şimdi fırınımıza alalım. Kaşarlar eriyip sosumuz kızarıncaya kadar fırında. Evet arkadaşlar, yemeğimizi fırından aldık. Son derece güzel oldu ve son derece güzel kızardı. Tarifimle deneyip tadacaklara şimdiden afiyetler olsun. Bu ve bunun gibi pek çok videoyu YouTube sayfamda bulabilirsiniz. Bunun için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.